Değerli basın mensupları, sevgili ordular, yüce Türk milleti. Türkiye hakikaten en kötü Tarım Bakanı tarafından yönetiliyor. Öyle bir Tarım Bakanımız var ki evlere şenlik. Son açıklamasıyla adeta çiftçiyi çileden çıkarttı. Diyor ki çiftçimiz ilk defa en yüksek fiyattan ürün satıyor. Çiftçimizin yüzü gülüyor. Çiftçimiz mağdur değil. Tarım Bakanı, uzayda mı yaşıyorsun? Tarım Bakanı, hakikaten bu ülkenin Tarım Bakanı mısın? Çiftçiden haberdar mısın? Fındık üreticisi geçen sene 26 liradan fındık satarken bu üretici bu sene serbest piyasada fındığını 23 liraya satıyor. Tarım Bakanı 23 lira maliyetini bile karşılamıyor. İtalyan tekelci firma ve bir grup çete fındıkta hakimiyet kurdu. Piyasaları alt üst etti. Toprak Mahsulleri Ofisi bir sürü şart koştu. Dolayısıyla çiftçi tekelci sermayeye mahkum oldu. 23 liradan fındık satıyor üretici. Neresi mutlu üreticinin? Kim mutlu? Amele parasını bile ödeyemedi üretici. Maliyetleri karşılayamadı fındık üreticisi. Dolayısıyla fındık üreticisi tarihinin en kötü dönemlerinden birini yaşıyor. Tarım Bakanı'nı derhal istifaya davet ediyorum. Tarım Bakanı, eğer istifa etmeyip çiftçinin bakanı olacaksan bu tekelci sermayeye dur de. Bu sene rekolte düşük. Fındık yeterince olmadı. Böyle bir dönemde fındığın en az 30 lira olması gerekirken fındık 23 liradan satılıyorsa demek ki tekelci firmaya Türkiye'yi ve fındık üreticisini teslim ettiniz. Biz teslim ettiğinizi biliyoruz. Bunu defalarca söyledik. Ama ne hazin ki yandaşlarınız var. Türkiye en yüksek fındık rakamını aldı. En yüksek rakamı Cumhurbaşkanı verdi diye sevinenler var. Ferrari olmasa fındık yerlerde sürünür diyenler var. Bunlar sayesinde fındık üreticisinin hakkını yemeye devam ediyorsunuz. Tarım Bakanı, tekelci sermayeye dur de ki senin çiftçinin bakanı olduğunu anlayalım. Biz Demokrat Parti olarak Sayın Genel Başkanımız Gültekin Uysal'la birlikte fındık üreticisinin, bütün Türkiye çiftçisinin yanındayız. Biliyoruz ki Türkiye'de çiftçiler büyük bir sıkıntı içerisinde. Dolayısıyla Demokrat Parti olarak iktidara geldiğimiz gün yeniden benim köylüm, benim çiftçim diyen bir hareket olarak çiftçimizin yüzünü güldüreceğiz. Fındık üreticisine sesleniyorum. Artık yeter deyin, artık dur deyin, sesinizi yüksek çıkarın, bunlara tepki gösterin. Aksi takdirde böyle sinsi sinsi bizi soymaya devam edecekler. Buna dur deyin, Demokrat Parti'ye destek verin. Cemal Enginyurt olarak ve Demokrat Parti Genel Başkanımız Sayın Gültekin Uysal'la birlikte biz fındık üreticisinin, çiftçimizin yanındayız, çay üreticimizin yanındayız. Hayvancılık yapanın, arıcılık yapanın, balıkçılık yapanın, buğday, narenciye üretenin yanındayız. Velhasıl bütün Türkiye çiftçisinin yanındayız. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Kıymetli Ordulular, değerli vatandaşlarım, öncelikle ben de hepinizi saygıyla selamlamak isterim. Memleketin hangi köşesine baksak insanlarımızın feryadını duyuyoruz. Özellikle kurtla yiyip kuzuyla ağlayan bir iktidar, milyonların hakkını birkaç tüccara veren bir iktidar, tarımda iktidar olduğu günden bugüne önce birlikleri tasfiye ederek, yanlış uyguladıkları siyasetle beraber bugün maalesef hiçbir ürünün para etmediğine şahit oluyoruz. Hele hele fındık gibi mukayeseli üstünlüğümüzün olduğu, üretimin büyük çoğunluğuna sahip olduğumuz bir üründe bile fiyat politikasını Türkiye'nin belirleyemediği gerçeğiyle karşı karşıyayız. Bir iktidarın gücü, bir iktidarın vazifesi çiftçimizin, vatandaşımızın ürettiğini para ettirmekle ölçülür. Bu çiftçinin hele hele biraz evvel değerli milletvekilimiz Cemal Enginyurt'un da ifade ettiği gibi ürünün düşük olduğu böyle bir dönemde fiyatın düşmesi değil, daha da yükselmesini hepimiz bekliyoruz. Ama temel problem başından itibaren yanlış tarım politikaları, yanlış vergi politikaları. Bugün alın terinin karşılığını bile, işçi emeğinin bile karşılığını alamayan insanlarımızın her sektörde, her alanda olduğu gibi tarımda da maalesef iş yapamaz, üretim yapamaz hale bilerek getirildiğine şahit oluyoruz. Bu çarpık zihniyetin Türkiye'de kıblesinin millet olmadığını biliyoruz. Biraz evvel de altını çizdim. Milleti görünce ağlayan, esnafı görünce ağlayan, üreten insanları, KOBİ'leri görünce ağlayan ama öbür tarafta uyguladığı politikayla faiz lobilerine milyarlarca dolarını bunca yıl, 19 yıl aktaran bu iktidar.
İsrail'le sözleşme yapıp Mavi Marmara'da vatandaşlarımızın kanını parayla satan bu iktidar. Neresinden bakarsak bakalım bu yanlışların artık sürdürülebilir hali kalmamıştır. Allah'ın izniyle yeniden Türkiye'yi üreten bir Türkiye haline getirebilmek, insanımızın asgarisinde alın terinin karşılığını alabildiği, refah ve güven içerisinde yaşabildiği bir Türkiye hayalimiz var. Yıllarca yaptık, birçok kez yaptık. Yine demokratlar olarak, Demokrat Parti olarak çiftçinin ve köylünün partisi olmaya devam edeceğiz. Tarımdan başlayarak tarımı stratejik alan ilan ederek bütün alanlarda önceliğimizi üreten insanlarımıza vereceğiz. Üretimin üzerindeki vergi yükünü hafifleteceğiz. Bu ülkede bir yanda gıda enflasyonuna sebep oluyor dediğiniz çiftçinin ürettiği malların fiyatına müdahale edeceksiniz. Öbür tarafta çiftçinin girdisine, gübre fiyatına, mazotuna fahiş vergileme dolayısıyla devlet olarak siz üzerine vergi koyacaksınız. Şimdi çıkmışsınız patates soğanı terörist ilan ettikleri gibi marketleri terörist ilan ediyor, suçlu ilan ediyor. Peki beyim adama sormazlar mı? 19 yıldır 50 bin şubeye ulaşmış bu 5 market bu noktaya gelirken siz neredeydiniz? Perakende yasası da perakende yasası diye esnaf odalarımız haykırırken bu organize perakendenin piyasaya hakim olur noktaya gelirken siz neredeydiniz? Dün işinize geliyordu. Seçim dönemlerinde ismini saymak istemediğim üç harflilerin üzerinden milletin sadakatini satın almak için kupon dağıtacaksınız. Şimdi suret haktan görünerek onları suçlu ilan edeceksiniz. Bunları kimsenin inanmasını beklemiyoruz. Değerli vatandaşlarım, az bir zamanımız kaldı. Bu zaman içerisinde elbette Türkiye büyük kırılmalar yaşamasın. Bu problemleri ifade ettiğim gibi Türkiye kıt kanaat imkanlarıyla çözmüş. Kıt kanaat imkanlarıyla köyünde, kasabasında yaşayan insanlarımızı, şehirde yaşayan insanlarımızın yaşam standardıyla buluşturmuş. Bugün de yapabiliriz. Yeter ki Türkiye, Türkiye'nin büyüklüğüne denk doğru bir siyasi akıl, doğru bir kadroyla buluşsun. Demokrat Parti olarak hedefimiz budur. Buradan da bu geçiş döneminde iktidara seslenmek istiyorum. Bu zamana kadar vatandaşı görmediniz. Ne yapsak vatandaş bize oy veriyor dediniz. Çiftçiye zulmetsek de oy veriyor. Esnafa zulmetsek de oy veriyor.
Evime ekmek götüremiyorum diyen esnafa abartıyorsun desek de bize oy veriyor diye düşünmeyiniz artık. Bu millet eninde sonunda hükmünü icra edecek, size gereğini yapacaktır. Ama böyle bir dönemde, hele hele salgın döneminde zaten büyük kayıpları olmuş esnafımız, çiftçimiz, dar gelirli vatandaşımız, emeklilerimiz, işçilerimizin hakkını biraz olsun gözetin. Buradan bu çağrıyla kapatmak istiyorum. Vesileyle hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum. Allah'a emanet olun diyorum.